Merhaba arkadaşlar. Lena merhaba desene.
Merhaba.
Evet, bugün e, A V M'de vlog çekeceğiz.
Evet.
Evet, hadi gidelim. Kızlar lütfen çok bir şey almayın ya. Ay sana ne?
Çok az ya.
Sana ne yani?
Aynen ya. Aynen ya, sana ne oluyor?
Neyse. Merhabalar. Merhabalar. Ee, ben e, işte e, hangisini isterdiniz? Neyse gel Lena biz bir bakalım.
Tamam.
Oha. Çok güzel. Ay pembe alalım.
Cidden çok güzel. Alalım mı bunu?
Bu ne kadar? Ee, altı bin beş yüz. Oha. Abartın.
Çok ucuz. Aynen ya.
Abartın isterseniz.
Aynen ya, birazcık düşüremez misiniz?
Yani işte birazcık düşürürsem altı bin beş yüz yirmi. E daha da arttırdınız. Neyse biz bunu alalım ya.
Tamam, biz beş bin veriyoruz.
Ha, beş bin verelim. Bir dakika, ben cüzdanımı yanıma almadığım için Alex'i çağırmam lazım. Kızlar ne kadar tuttu? beş bin. Kızlar siz iyi misiniz? Maaşım bitecek. Bunu ben alıyorum bunu. Yetersiz bakiye. <laughs> Aa,
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.
üf, alın şunu, ben de kurtulayım, sen de kurtul ya. Lena'cığım. Lena iyi misin?
Ay. Kızlar ben bu işten hiç memnun değilim bakın. Bugün Allah bilir ne kadar zarara gireceğiz ya. Başlar mısın vlogunuza?
Ya boş ver.
Ay hadi gidelim bari ya.
Aynen.
<laughs> Ay merhabalar. Biz e, çiçek alacaktık da siz bu mağazanın sahibi misiniz acaba?
Evet sahibiyim, ne varmış?
<laughs> Mağazaya gir- giriş ücreti ne kadar?
E, beş bin milyar on iki milyon altı yüz trilyon.
Aşkım lütfen. Bak ne olur çok ihtiyacımız var.
<laughs> Evet, çok ihtiyacımız var.
Lütfen. Hmm.
<laughs> Yetersiz bakiye. Boş ver.
Bakın son kez ödüyorum. Bir daha hiçbir şeyinizi ödemem ya.
Ya çok ucuz, ne, neyine şey yapıyorsun yani?
E bari elimiz doldu, şunu da koyalım da. Heh. Ya kızlar ben niye karlı çıkmadım buradan ya? Neyse sen, sen şunu tut. Biz artık oynarız burada değil mi?
Evet, oyun kaç T L'ymiş acaba bir bakalım.
Ya kızlar.
Ben kurban sarayım.
Lütfen.
<laughs>
Bakın. Bu son gidişim. Merhaba, oyun alanı ne kadar?
on üç milyon var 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 trilyon dolar.
Aa. Ee, hmm, banka var mı burada ya? Bir kredi falan çeksem. Heh. Kızlar ben iki dakika kredi çekeyim şuradan.
Tamam. Aldım. Lia'cığım bir gelir misin? Ay ne oldu Alex ya? Bir şey de ödeyemiyorsun ya. Şey, ben senin kartından nakit çektim de biraz. Haberin olsun. Benim kart yandı şu an. Ya, ya öf. Bana ne ya? Hadi oynayalım. Neyse ben şunu... Ay ne oldu be? Tutayım ha. Gel Lena.
Geldim.
Vay, çok güzel ya.
<laughs> Ay çok tatlı.
Ay Alex'in kurbağalarda... Alex kurbağalardan korkuyor. Yanına yaklaştırsak ne olur?
Hadi gel yapalım.
Tamam. Kurbağa. Gitsene ya şuraya. Vay! Kurbağa!
<laughs>
Bak. <laughs> Bu kadar korkacağını cidden beklemiyordum ya.
Çok komik.
Neyse. <clears throat> Gidelim.
Alex'i tehdit edebiliriz. Kredi kartını vermezsen kurbağayı yersin.
Evet dur. Evet.
<laughs>
Merhabalar. Burası çiçekçi. Bu niye bu kadar yavaş konuşuyor ya? Ay kartımı unutmuşum kız. Heh.
Kesinlikle çalmadı. <laughs>
<clears throat> Merhaba, biz pembe çiçek alabilir miyiz? Pembe çiçekler.
Biraz hı- hızlı konuşur musunuz? <laughs> Biraz dedim biraz.
Tamam. Hadi kızlar gidelim artık. Nereye gidiyoruz? Evet, nereye gidiyoruz ya?
Ya gitmiyoruz. Daha alt kat var.
Evet.
Ay daha üst kat var.
Oha kızlar ya, çok abarttınız ama.
Abartmadık bir kere.
İyi günler dilerim.
Al sana kurbağa. Kurbağa. Aldım kurbağa. Heh. Ya ne olur bak oraya da girelim aşkım bak. Çok önemli ne olur.
Evet, girmemiz lazım.
Tamam ama hiçbir şey almayız bakın.
Alacağız.
He he tamam almayız ha.
<laughs>
Ay. Aa, elma çok güzel, çok tatlı. Ben el, ben elma değil. Olsun hadi gidelim.
Elma gardiyanlar.
Aa, kredi kartı. Hadi hemen almalıyım.
Kaç tane kredi kartı oldu çocuğum?
Bilmiyorum ya. Neyse. Gel Lena. Kızlar hani biz bir şey almayacaktık?
O.
Ya tamam hadi alalım artık. Sen de ne şeysin, hiçbir şey almadık ya.
Evet ya, ne aldık ki şu ana kadar?
Alt üstü bir milyon zarara girmişizdir yani. Ne olacak ki? Değil mi?
Evet. Bu zarar bile değil yani.
Bu çok güzel.
Fayda bence.
Ben bunu çok sevdim. Aa, bunu ben giyerim değil mi? Bak sen de giyersin. Çok güzel.
Ha.
Bunu da alalım bak. Bunu çok iyi giyeriz.
Evet.
Bunu da anneme alacağım. Aa, bu da çok güzelmiş. Tam bunu da alacağım.
Spor kıyafetini al.
Aa, bu kalmış, bunu da alacağım.
Aa, onu bana alsana.
Aldım. Tamam.
Hmm, <clears throat> çok güzel.
Hı. Aşkım aldım mı hepsini?
Aynen ya, alsana artık.
<clears throat> Kızlar.
Yetersiz bakiye. Yeterli bakiye. Yeterli bakiye.
Kızlar ben gidiyorum, küstüm size.
<laughs>
Ay aşkım bu sana tam olur bak. Bunu sen tak. Bekliyorum ben burada ya. Aa bak, bakım merkezi. Hemen yaptırmalıyız.
Oha evet.
Kim bakım yapıyor burada bize?
<laughs>
<laughs>
Bakım yapan yok. Ay pardon efendim. Bir işim vardı da. E sen az önce bize neyse ya.
Ya ne yapıyorsun?
Ay.
Niye bize sabun sürüyor?
Ay ben <clears throat> ben cüzdanı unuttum.
Camları
Alıp geleyim.
bu halinle.
Aşkım cüzdanı verir misin? Ay. Allah. Ay git be. Aşkım cüzdanı verir misin? Hadi kadın para bekliyor.
<laughs>
He. Ay beni tanımadın mı? Ee, tanıdım ki. Yok tanıdım. Bir saat sonra. Ay hanımefendi bitti, hadi uyanın. Ay.
Şşş.
Ay. Hı. Ne uyumuşuz be.
Şükür. Ay yumuşacık oldum valla.
Ben size ödemeyi şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Görüşürüz. Atmayın. Atmayın. Param bitti, atmayın.
Atın atın görüşürüz.